Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği olarak Afganistan'ın Güney Türkistan bölgesinin Mengecik ilçesinde bulunmaktayız. Bugün burada Nehir Can adına gönderilen akika kurbanının dağıtımını gerçekleştireceğiz. İhtiyaç sahiplerine dağıtacağız. Rabbim kabul eylesin ve Rabbim siz değerli bağışçılarımızdan razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Nehir Can adına gönderilen akika kurbanını ihtiyaç sahiplerine dağıttık. Şimdi ihtiyaç sahipleriyle birlikte size dua edeceğiz. Hani kolları şöyle iyi bir adam hakkına bir dua edelim.
Halas oldum, birileri yok mu?